Şimdi bize bütün Skibidi'nin sırrını söyleyeceğim.
Vallahi ben bir şey bilmiyorum abi, beni sallama.
Sen bugün şeytanın mi?
Ya şeymiş ya.
Halledin lan şunun işini. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm gençler. Saldırın lan! Geber lan şerefsiz! <laughs> Sonunuz geldi mallar. <laughs> Geber! <laughs> Ne oluyor lan? Mallar. <laughs> Kim lan? Sus lan salak! Oh enerji oh. Çalış kuzum çalış. Ne oluyor lan?
Oh, biz geldik.
Kaç kaç kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi.
Siz kimsiniz?
Patladılar şerefsizler. Ekmek. Lan arkadaşımı yiyor. Ana dövüyorlar bizimkileri. O şerefsiz git lan. Gel lan. Öl git şerefsiz. Yeah, kazandık. Lan tuvaletler geliyor. Bak bak bak, orada geliyor geliyor. Öleceksin ha. Kulaklığını tak. Hemen takıyorum. Ana bu kim lan? <laughs> Anne kavga ediyorlar lan.
İsmet götüm gidiyor İsmet.
O ne lan, gel lan buraya. Çat. Gel buraya. Oo geber. Senin anan sen de. Aa.
Gel lan buraya, öldüreceğim.
Beyinsiz. Aha gerizekalı. Salak. Seni de. Değil mi be? Oo iyi valla. O ne lan? Hepinizin donunu soyacağım. <laughs> Ya.
Herkese gerçek gözümü.
Neredeyiz lan biz? Aha gibi tuvaletler.
Ne oluyor lan?
Biz geldik. Ne oluyor lan? Eyvallah birader.
Ne yapıyorlar lan burada? Oha.
Beyler lahmacuna zam gelmiş. Ne sipariş edeyim?
Anneni.
Sus lan!
Bu kim lan?
Lan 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 lan!
Herkese gerçek yüzümü.
İçinde içinde tuta tuta. Ne yapıyorsun lan? Nereye gitti lan? Lan? Hayır hayır, nerede? Hayır. Ne oluyor oğlum? Hayır. Nereye kaldı? Lan kaç kaç kaç. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım ama. Bu ne lan? Ne oluyor?
Sana parazit sokacağım.
Hayır hayır.
Enfekte oldu gerizekalı mı? Seni öldüreceğim.